Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle çok efsane bir rank kasma taktiğiyle karşınızdayım. Yine bizim efsanelerimizden, kanalımızın temel taşlarından bir tanesi olan rank taktik videosuyla karşınızdayım. Öncelikle buna geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Daha önceki videomda, rank taktik videomda bana istek atabilirsiniz demiştim. Biliyorsunuz abonelerimin hepsini ekleyeceğim demiştim. Şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. İstek atarken YouTube'dan istek attığınızı, abone olduğunuzu belirterek istek atarsanız kabul ediyorum. Yoksa aksi takdirde hiçbir isteği kabul etmiyorum. Mesela bu şekilde istek atarsanız, arkadaş olalım mı diye istek atarsanız sizleri kabul etmiyorum. Çünkü benim abonem olup olmadığınızı anlamadığım için kabul etmiyorum. Lütfen istek atacak arkadaşlar abone olduklarını belirterek, benim takipçim olduklarımı belirterek istek atarlarsa tek tek kabul edeceğim. ID'mi de burada gösteriyorum. Şuradan bakabilirsiniz. 516 369 48 707 olarak ekleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu taktikle ben bugün bayağı bir kademe atladım. Hemen gelin bakalım isterseniz kariyer sonuçlarına bir girelim. Şu şekilde direkt kariyer sonuçları sizlere açılıyor. Gördüğünüz gibi bugün oynadığım maçları size gösteriyor. En son maçta birinci olmuşum, üçüncü olmuşum, birinci olmuşum, beşinci olmuşum, üçüncü olmuşum, 11. olmuşum ve üçüncü olmuşum. Ve gördüğünüz gibi artılar 27, 17, 26, 24, 27, 34, 32 şeklinde ve leşlerimiz de 3'ten aşağı leşimiz yok. Bazı maçlarda 6, bazı maçlarda 3 leş almışız. Çok efsane şekilde artıları kasıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok hızlı şekilde kademe atlayabilirsiniz. İsterseniz gelin şimdi videomuza geçelim. Evet, siz videoyla baş başa bırakmadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bu videonun az önceki izlediğiniz başlığı 3 gün önce çekilmiştir ve bu video bugün çekiliyordur. Yani şu anki izleyeceğiniz gameplay maçı, yani rank maçı Elmas 2 kademesi olarak çekiliyor. Yani bu maç Elmas 2 kademesindeki bir oyun. Lütfen bunu baz alarak izleyin ve birkaç şey daha söyleyip sizi videoyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu videoda izleyeceğiniz zaten uzun bir video olacak. Tamamen izlediğiniz zaman zaten rotasyonları ve taktikleri tek tek kapacaksınız. Bu videonun ilerisinde herhangi benim sesim veya herhangi bir ses olmayacak. Tamamen oyunu izleyeceksiniz. Söyleyeceğim farklı bir şey yok. Zaten videoyu detaylı izlediğiniz şekilde attığım rotasyonları, izlediğim taktikleri tek tek göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çayınızı, kahvenizi, çorbanızı alın. Videonun başına geçin. O zaman ben kaçıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Marked a location.